Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars e, burada zaten bugün şey görev yapacağım. Şurada altı maç kazan Shelly ile oyna yapacağım. Bir de Barley ile altı maç kazan Barley ile oyna işte yapacağım. Hmm, ve burada bir tane büyük kutum var. Onu da açarım sonra. Evet, bu arada şey bin altı yüz bin beş yüz kupa olduk. bin altı yüz kupa şu büyük kutu var. Onu alacağım bugün de alabilirsem. Şunu kabul etmeyeyim. Şuradan göreve gidecektik değil mi? Şuradan önce Barley görevini hızlıca yapayım. Maç fark etmiyor. Tek hesaplaşmaya girdim bile hemen. Evet. Tek hesaplaşmada oynuyoruz. Şöyle sıkayım. Sık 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 sık. Allah rızası için ya. Yine mi internet ya? Şöyle sık abi. Sen gelme. Hop hop, ona sıkma. Şuna sık. Abi tek yiyeceğiz adamla. Gitmeyeyim. Şöyle. Ya, internet hayır. yirmi dokuz can. Hiçbir şeye basma. Ah, tamam. Oh tamam. Sık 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 sık. Sıktım şöyle. Öldü. İşte bu. Biri gelmez değil mi? Tamam, gelmedi. Bunu alayım üç. Şunu da alayım dört. Aldım. beş kişi kaldı on saniyede. Neyse, almayayım onu şimdi. İnternet donar falan. Şöyle şurada biri var. Oha, sekiz tane canım çok az ama gitti, kaçtım. Oha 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 oha. <gasps> Hmm, gidiyorduk. Şöyle sıktım sıktım sıktım. Oha. Öldü o. La. Heh, tamam. Şöyle bak, bunu öldüreceğim. Boom, işte bu. sekiz tane topladık vallahi, çok iyi. Barley, Barley çok iyi oynadı bence bana göre. Bir şey hesaplayacağım, dur bir. Durun bir. Ne hesaplayacaktım ben? Şey on iki iki yirmi dört oluyor. yirmi dört dakika. Çekmem yirmi dört dakika. Olmaz yirmi dört dakika. Oğlum yirmi dört dakika oluyor lan çeksek. Neyse, sıkıntı yok, oyna. Oyna. Keseriz.
altı kişi kaldı. beş kişi kaldı. Ben de dört tane topladım. Çok iyi. Şunları da kırayım. beş tane topladım ben. Şurada biri var. Şöyle kır. Ve onu al. Orada Nita öldürdü şeyi. Şey olduğu için. Özel içeceği. İskiri. Şöyle sıkayım ben. Aha, özel gücü de olmuş on saniyede. Az önce özel gücünü gönderdin. Aha gel burada. Ben alırım. Gel gel. Bu ve bu. İşte bu çok basit oldu. Almayacağım onu ya. Şöyle gideyim gideyim gideyim. İşte. Sıkayım mı? Sıktım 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 sıktım. Ve olmadı be. Şöyle. Şöyle. Şöyle hiç farkında değil sanki. yedi tane toplamış oğlum sen beş tane toplamışsın. Aa, internet. Ama ben gidiyorum. Ama ben gidiyorum. Tamam. Şurada değil mi? Heh, tamam. Sabit sabit sabit. Gel buraya. Gel gel gel. Aha gidiyoruz. Gitme. Gitme. Gitme gitme. Sen gel sen gel sen gel. Ve boom. Harika bir şekilde bunu da yeniyoruz. Her gün diğer maça. Evet, biraz sıkıcı oldu ama iki kişi kaldı şu ana kadar. İki kişi kaldı yani. Ben atladım. İki kişi kaldı. Kar var yanımda. Ben zaten yeneceğimi biliyorum. Ama yenileceğimi de biliyor, bilmem lazım. Ama boom, harika bir şekilde alıyoruz. Adam üç bin çaktım geçtim ya. Evet. üç maç kaldı. Vallahi. sekiz on altı. Böyle devam edersek on altı dakika sürer. Neyse. Her zaman on altı dakika oluyor. Ne amaç ne? Neyse. Girdim maça hemen. Evet, maç başladı. Şunları falan kırayım kırayım kırayım. Şunu kırdım. Orada Jesse var. Bum. Sen gel sen gel sen gel. Aa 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 gittim. Abi. Abi. Heh, tamam gitmedim. Bul Jackie. Gelmesin. Heh, tamam. Kır kır kır. Abi tamam. Şuraya doğru atayım ben. Aa, gelecek galiba. Hop. Sen gel. Hayır, nereye kaçıyorsun oğlum sen? Şöyle sıkayım ben. Ya o nereye sıktı ya? Öldü zannettim şunu görünce. Tamam. Aa, kar var. Şöyle. Jesse geldi. Kar geldi ve yenildik. Ya özel gücümü kullansaydım en azından bari ya. Diğer maça geçelim.
Evet, maça girdim. dokuz kişi kaldı. Aha, bir tane daha var. Wow, yazık bak diye. Öleceğini biliyor. Ama ben şu J'yi J'si J ikiyi alam alamazsam giderim. J çünkü çok hızlı. Adında pro koymuş. <gasps> Oo, abi. Abi vallahi gittim. Oha. Abi. Oo, abi yıkılıyor be. Hepsini aldım. beş kişi kaldı. Aa, burada bir tane daha var bak. Hayatın şokunu yaşayacağım. Gerek yoktu da neyse. Hiç korkmadan gidebiliyorum yani. Öleceğini bildiğim için. Şuradan adam var. Sık abi. O öldü zaten. Sen de gel. Niye geliyorsun ki? Arkadaş ya, bunlar da benim eşyalarımı alıyorlar. Yes. Tamam. Ben bunu alırım. Oo, gittim. Gittim gittim. Ama bunu alırsam buradan aldım. Aa, sıkamadım ya. Sıkamadım, sıkamadım, sıkamadım. Sıkamadım. Siz ye- yenildim zannettiniz. Yendim zannettiniz siz. Ya oğlum tamam he. Hadi. Hadi gel hadi. Hadi. Bak şimdi. Abi sık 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 ve yeniyoruz. Ya yeniyoruz işte bu. Büyük kutu oldu iki tane. Galiba. Bilmiyorum. Oldu mu? Olmadı. Ben atlayacağım bir maçı Barley'nin. O yüzden şöyle giriyorum ve maçı atlıyorum. Şuradan. İkinci oldum. sekiz kupa aldım yine de sayılıyor. Son bir maç kaldı. Onu da hemen girelim. Şuradan. Dur, başka bir şey bak. Basılmadı. Heh. Tamam. Şuradan hemen girelim. Bas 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 bas. Tamam. Şöyle tamam. Aa, aa kaç tamam. Adam öldürdü. Abi hiçbir şey basmadan kaç. mister B var burada, mister B. mister B alır. Abi kasmasın ya. Ben çıkıyorum. Çık abi. Yok ya. Kapat kapat. Evet, maça girdim. Ben şey şey şeye karar verdim. Şeyin görevini yapmamaya karar verdim. Bir sebepten dolayı. İnternet çekmiyor değil mi? Neyse. Şöyle gidelim. Abi internet çekmezse durdururum video. Şeyde. Abi ya internet. Dibindeyim internetin ya.
Abi internetin dibindeyim, çekmesi. İki tane internet açık ya, o kadar ya. Tek atar bana var ya. Şöyle. Şunu sen de gel. Sık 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 sık. Abi gittik. Abi. Abi. Abi gel, tamam, sen bitti, sen bitti, sen bitti. Ah, olmadı. Olmadı bu ama. Bu olmadı. Neyse, internet çekmesin abi. Çeksin abi artık. Abi internet çekersem yenerim artık. Bak ilk başta internet çekiyordu, yeniyordum. Bak hala internet çekmiyor diyorsun ya. Evet, maça girdim. Ha. Şöyle zıplayalım. Sık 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 sık. Bir adamın yanına yaklaşınca oluyor. Bak oğlum. Ya maç ne ya? Bittiniz oğlum ya. Evet, yüzde otuz bire onlar bize önde yani, onlar bizden. Şöyle sıkayım ben. Şöyle boş boşuna sıktım. Neyse, en azından bir şey yaramadı. Şöyle sık sık sıkın abi ya şunlara falan. Au gidiyordum. Abi hadi ya. Arkadaş ya. Aha geçtik onlara. Onlar teker teker geliyor, biz üçer üçer olduğumuz için yeniyoruz. Abi adamlar orayı tamamlamış. Biz de buraya tamamladık. Ben de niye burada durmuyorlar diyordum. Şöyle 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 şöyle. Abi Mortis ne yapıyorsun? Mortis alo. Hı. Helal. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi. Kullandım. Kullanmıştım. Abi aramızda yüzde on fark var. Abi yenileceğiz gibi. Ama yeneceğiz. Öndeyiz çünkü. Abi sana ya. Abi gidiyorum. Abi gidemedim. Şöyle. yüzde doksan ikiyiz ya. Abi internet ne yapıyorsun ya? on dakika ya. Ya da iki dakika. Ye ve yen. Allah yüzde doksan dokuz yüzde yüz yeniyoruz. İşte bu be. İşte bu be. Maçın da benim. İnternetim yok olmasa bile. Oğlum ben çok iyiyim oğlum. altı yaptık. Burası gelmiyor mu? Sinirim bozuldu.
İki jeton. İki jeton. Görüyorsunuz, iki jeton. Arkadaş bu ne biçim bir hile ya. Neyse ben şurada büyük kutumu açıyorum. Çıkmadı be. Lan o kadar internet gitti ya. Bari çık ya. Şunu da açıyorum. Çıkacak gibi gözüküyor. Açtım. Çıkmadı. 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 Delireceğim. Neyse. Burayı şöyle yükseltelim. Brok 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 brok. Yükselttim burada. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye bye.